Ay baba ay. Bu benim işim.
Hayır, bu sefer süpürgeyi ben tamir edeceğim.
Acaba Yağız mı tamir edecek, babası mı? Olamaz. Musluk bozulmuş. Yağız, yardımına ihtiyacım var annem, koş.
<laughs> Bu benim işim. Hemen tamir ediyorum anneciğim.
Nice.
Video alıyorum. Ben değil ben anne.
Yes.
Al bakalım.
Bir yerden olacak. <laughs> Anne de ona biraz.
Yes.
Al bakalım.
Yeah!
Oo.
Yağız musluğu tamir ediyor ama bu benim işim.
Ready, go!
Hey Yağız, bu benim işim. Çekil oradan.
Ay baba ay. Bu benim işim.
Evet babası, bu Yağız'ın işi.
Of, tamam.
Anne çekil.
Yes.
Al bakalım.
Artık kullanabilirsiniz.
Oo, hemen bakıyorum.
Nice.
Aa, gerçekten tamir oldu. Teşekkür ederim.
Rica ederim, bu benim işim.
O da ne? Süpürge bozuldu. Yağız! Yağız!
Geliyorum, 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 geliyorum. Bir de geldim. Bu benim işim. Süpürge hemen tamir edeceğim. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Bu sefer ben tamir edeceğim.
Ay baba ay. Bu benim işim.
Hayır, bu sefer süpürgeyi ben tamir edeceğim.
Acaba Yağız mı tamir edecek, babası mı?
Ben tamir edeceğim.
Ben tamir edeceğim.
Hayır, hayır, ben tamir edeceğim.
İşte oldum, ben yaptım.
Yes.
Of, ben yine tamir edemedim.
Evet, yine canım oğlum tamir etti. Aha, bozuldu. Olamaz. Yağız.
<laughs> Önce ben geldim, ben tamir edeceğim.
Of, tek kaldım.
<laughs> Önce ben geldim, ben tamir edeceğim.
Ben tamir edeceğim.
Hayır, hayır, ben tamir edeceğim.
No!
<gasps> Yavaş yavaş durun durun, kıracaksınız.
Nice.
Of, bu iş çok zormuş.
Babam yapamayacak, ben yapacağım.
Çekil, kasketin kafana düşmüş. Bu nasıl usta ya?
Ben yapacağım, ben yapacağım. Ben tamir edeceğim.
Woo! Şimdi çalışıyor. Çok güzel.
Yine ben tamir ettim.
Of! Yine Yağız tamir etti. Ben gidiyorum.
Oh man!
Tamirci benden olur. Abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bye bye.